Refik Korkmaz, Bilinçaltı Sembol Dili Eğitimi Konuları. Bilinçaltı dilinin ne olduğunu öğrenmek. Bilinçaltı dilinin sözcüklerini öğrenmek. Bilinçaltı diliyle konuşmayı öğrenmek. Bir hastalığın genetik olup olmadığını öğrenmek, genetik hastalıklardan kurtulma yollarını öğretmek. Psikolojik kaynaklı cinsel sıkıntılardan kurtulma yolları. Çocuklarınızın ders başarısını arttırma yolları. Bir insanın bipolar olup olmadığını anlamak ve o insanı bipolarlıktan kurtarmak. Bir insanın borderline olup olmadığını anlamak ve onu borderline olmaktan kurtarmak. Bir insanın şizofren olup olmadığını anlamak ve onu şizofrenlikten kurtarmak. Hayatınıza en güzel aşkı çekmek. Eşinizle aranızdaki aşkı en iyi hale getirmek. Evlenme yaşına gelmiş çocuklarınıza hayırlı eşler çekmek. Hayatınıza helal bolluk bereket çekmek. Tik ve takıntılardan kurtulmak. Obsesif bozukluklardan kurtulmak. Endişe ve her tür korkudan kurtulmak. Panik ataktan kurtulmak. Enerjinizi yükseltmek. 108 enerji basamağını öğrenmek. Zümrüt Anka'nın 7 vadili yolculuğuna çıkmak. Hayvanların frekans değerini öğrenmek. Ağaçların frekans değerini öğrenmek. Çiçeklerin frekans değerini öğrenmek. İnsan bedeninin parçalarının frekans değerini öğrenmek. Sözcüklerin frekans değerini öğrenmek. Renklerin frekans değerini öğrenmek ve bunların insan psikolojisine etkilerini anlamak. Gerçek bilgiye beş duyu ve zihinle ulaşılamayacağını ve gerçek bilgiye ruhla ulaşma yollarını anlamak. Allah'ın nuruyla şifaya kavuşmak. Eşcinsellikten kurtulmak. Sigara alışkanlığından kurtulmak. Alkolden kurtulmak. Uyuşturucudan kurtulmak. Her tür zararlı alışkanlıktan kurtulmak. Evrenlerin, galaksilerin, takım yıldızların, gezegenlerin, gök cisimlerinin bilinçaltında neyi ifade ettiğini anlamak. Kıtaların, ülkelerin, okyanusların, denizlerin, bölgelerin, şehirlerin, dağların bilinçaltında neyi ifade ettiğini anlamak.